Ver kepçeyi. Ver bana. Beni çek. İyi. İyi bu. Oo, büyükmüş. Ya kuzum benim be. Hiç de şey yapmıyor. Aceleye gerek yok. Bizim o. Hiç acele etmeyeceğim. Gel oğlum. Gel. Gel babana gel. Gel babana. Gel babana. Oh, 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 oh. Kuzuma bak hele kuzuma. Kocaman bir şey lan. Allah. Şuna bak şuna şuna şuna. Bak aldığı rig takımına bak gel. Attım bunu ya. Bak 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 bak. Şuna ha. 4 numara Kamakura. Mermi. Balığımız ortalama. Aa, kambur, kambur bir balık lan. Ortalama 3 kilo civarı. Tamam. Sağ düğme.